Bu ajan neden uçak kanadında paraşüt açmaya hazırlandı? Ajan kanatta dururken emniyet halatı aniden gevşedi. Uçak dengesini kaybedip sağa yattı. O anda uçak hızla düşmeye başladı. Şimdi dikkat edin. Panikle bıçağını çıkardı, kanattaki brandayı kesip kendini kurtardı. Havada dengesini korumaya çalıştı, kritik anda paraşütünü açtı, en büyük tehlike geldi. Güvenli inecekti ama ani rüzgar onu uçurumdan attı. Karşısındaki manzara onu dehşete düşürdü. Neyse ki bir ağaç hayatını kurtardı, onu uçurum kenarında asılı bıraktı. Hızla pozisyon aldı, cebinden küçük bıçak çıkardı, ayakkabısına soktu. Dönerek bıçakla vücudunu sabitleyip yukarı tırmanmaya başladı. Bıçak birdenbire kırıldı, darbe ağacın çatlamasına neden oldu. Düşmek üzereyken pozisyon aldı, bıçakla paraşüt ipini kesti. Mucizevi destek. Neyse ki ayaklarının altında çıkıntı vardı. Üstündeki keçinin bacaklarıyla uçurum yüzüne dayanarak durduğunu gördü. Hayvan taktiği. Aynısını yapmaya karar verdi. El ve ayaklarıyla uçurum yüzünü tırmanıp başarıyla kayaya ulaştı. Ama ayaklarının altındaki buz aniden çöktü. Son çare hareketi, panikle keçinin üstünden atlayıp uçurum kenarını zamanında yakaladı. Ama başka keçi onu fark edip saldırdı. Keçi saldırısı. Keçi tekrar saldırırken boynuzlarını yakaladı. Momentumunu kullanarak başarıyla yukarı tırmandı. Ahşap kulübeye vardı. Yolculuk daha yeni başladı. Burası sadece başlangıçtı. Bu gizemli kulübede onu neler bekliyor? Gerçek macera şimdi başlıyor.